Siz istemeseniz de kayıya hizmet edeceğim. Siz istemeseniz de her gün düşman kalesi basacağım. Siz istemeseniz de her gün savaşacağım.
Hani Roma yeniden büyük ve gururlu olacaktı Nikola? Hani sancağımızı ta Kudüs'e kadar götürecektik? Duy beni Nikola.
Beyim, Kumral Abdal'dan haber geldi. Platios yanında adamlarıyla Söğüt'e gitmekteymiş.
Ben Söğüt'e gideceğim. Varsın yavlak yine göle gitsin. Sizden tuzana düşün. Lakin şunu bilesiniz. Geçitleri tuttuğumda bir kükremeniz yetecektir. Kardeşiniz o kapıyı kırar, sizi yine kurtarır.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.